Bu canlı yayın video olarak da kalacaktır. Onun için yorumlara yorum atabilirsiniz. Ne tarz videolar gelsin, hangi diziye tepki gelsin yorumlarda kesinlikle belli edebilirsiniz arkadaşlar. Ben yine aynı kanalda mı yayın açtım ya? <laughs> Ya oğlum, Dizi Tepkileri kanalında yayın açacaktım. Hangi kanalda ben yayın açtım? Dokun bir kere daha. Evet arkadaşlar, YouTube'da o kadar kanalım var ki hangisinde açacağını şaşıran Mustafa Sevinç diyebilirsiniz. Mustafa Tepki, Mustafa Sevinç, Dizi Tepkileri. Evet. <clears throat> Hepiniz hoş geldiniz. Dediğim gibi video önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Şurada 3 tane nokta var. 3 noktayı tıklayarak yayını beğenebilirsiniz. İlhame Kulyava abi demiş. Hepiniz hoş geldiniz. Kardeşlerim. Bam. Evet, şöyle getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir. Getir bir mutluluk. Lisa selam, hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz agalar kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Ayhan Çağdaş, Zehra Mina, Tekin Alp merhaba demiş. Merhaba kardeşim. Lisa tekrardan selam demiş. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Çok uzun bir zaman olmadı. Daha dün canlı yayındaydık ama tekrardan bir açayım dedim. Kardelen Akyürek, Yasemin Taş. Hepiniz hoş geldiniz. Afer var mı demiş. Afer var arkadaşlar tabii ki. Şöyle şarkı yazalım. Buradayım demiş. O zaman hoş geldin. Çak. Adamsın. Kızlar da prenses. Dans etmem gerekiyor oğlum. Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Durun, güzel bir şarkı bulacağım. Onu açıp dinleyek. Onu açıp dinleyek arkadaşlar. Varsa önerilerinizi yazabilirsiniz var. Bildirim mi attı yoksa YouTube'da gezerken mi gördünüz? Yazabilir misiniz? Bu gerçekten benim için çok önemli. Bu arada like atmayan kardeşlerim de like atarsa mutlu olurum. Ezgi tekrardan merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Afer var. Alios selam abi, Çağatay videoları gelecektir. Sağ üstten like atarsanız mutlu olurum. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sevinç merhaba, hoş geldin. 18 kişiyiz arkadaşlar. Like atabilir miyiz? Şuradan veya şuradan like atın. Senden güzel mi var? Açacağım, hemen açacağım arkadaşlar. Yasemin afer var. Mutlu zaten yüreğim yara. Öyle ayrılık olmaz. Hep mi bu bahtın kara? Dünyanın yarısına vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze, alırım dayanamam. Yüce dağ değildim. Neyse, sesim kötü biliyorum. Dans etmem. Dans etmem gerekiyor oğlum. Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Hadi sorularınızı varsa yazın. Afer editleri devamı gelecek mi? Gelsin mi? Gelsin istiyorsanız gelecektir. Afer editleri, afer. Oğlum hep afer, afer falan diyorsunuz. Tamamdır, 29 kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Afer ve Çağatay videoları gelecektir arkadaşlar. Yani siz ne tarz videolar istiyorsanız ben ona göre videolar çekiyorum tabii ki de. Yazabilirsiniz.
Duman sardı başımı, sevduğum beni anlar, ah ben de sevduğumu. Gelsin abi, beni de koyarsan sevinirim. Tamamdır. Kanallara tepki videosu gelecektir. Anket var. Anketi oylarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Bak anket var şuradan. Sağ üstten like atar mısın diye. 53 kişiyiz arkadaşlar. Kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Tekrardan söylüyorum. Like atmayan varsa şuradan veya şuradan. Hatta bakayım arkadaşlar kaç like var. Şu an 2 like var. Çok az. Çok az arkadaşlar. Like atarsanız mutlu olurum. Evet kardeşlerim. Hey İnci hoş geldin. JVV hoş geldin. Elazığ'dan selam demiş. Aleykümselam Mersin'den. Like attım demiş. Teşekkürler. Öpücüklerimi gönderiyorum like atan kardeşlerime. Hepiniz hoş geldiniz. Abi afer var mı? Var. Afer var kardeşlerim. Ali der misin? Ali hoş geldin. Kavuşamadan. Hey Hacer selam hoş geldin. Kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir şey demek istiyorum. Mustafa Tepi kanalına da gidip göz atabilirsiniz. Orada da shorts videoları ve uzun videolar yapıyoruz. Lisa TR aleykümselam hoş geldin. Dans etmem gerekiyor oğlum. Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Hadi dinleyek, hadi dinleyek arkadaşlar. Siz istediniz ben açtım. Evet, dans etmem. 63 kişiyiz arkadaşlar. 4 like var yani. Böyle ayıp bir şey olabilir mi ya? Böyle ayıp bir şey olabilir mi? Dans etmem gerekiyor oğlumu dinliyoruz. Berzan Erdem selam hoş geldin. Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Hoş bulduk demiş. O reklam bu. Selam hoş geldiniz. Selamlar arkadaşlar. Like atarsanız mutlu olurum bak. Şurada veya şurada 3 nokta var. Ben sizi takip ediyorum. Teşekkürler Lisa TR. Para ve gözyaşında, para ve gözyaşında, para ve gözyaşında, para ve gözyaşında, para ve gözyaşında. Dans etmem. Üzerime doğru. Hamam Grove Tia hoş geldin. Gece oğlum. Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Sen ağlama açar mısın? Açarım. Abi ben üçüncüyüm. Yok. Yok. Çağatı olacak hissediyorum. İnat ediyorlar. Arkadaşlar Çağatı bitti. Finish. Çağatucular artık ümidi kessin. Çağatı mağatı yok artık. Tattım ölüm. Arkadaşlar yayından önce Tattım Ölümü dinledik ama bir daha dinleriz. Tattım Ölümü. Ölemeler. Neden bana göndermeler. 70 kişiyiz arkadaşlar. Like 3. Şuradan veya şuradan 3 tane nokta var alt alta. Ona tıklayıp beğeni tuşuna tıklarsanız mutlu olurum. Ya. Ya. Barbie ya. Tatlım ölümü. Çok istediğiniz açayım hadi. Tatlım ölümü. Dokun bir kere daha. Abi sen busun cool. Teşekkürler. Yo kesmeyeceğiz. Abi tatlım ölümü teşekkürler. Neyi kesmeyeceğiz anlamadım. Ha ümidiniz mi? Çatı yok arkadaşlar. Çatı yok.
Bence arkadaşlar hatta Çağan'ın manitası olduğunu düşünüyorum. Abi artık video atmaya çok gerizekalı tepki. Video atma çok gereksizli tepkili olsun. Anlamadım ne yazdığını ama hoş geldin. Abi yeni geldim. Kübra der misin? Kübra hoş geldin. Abi kalp yapar mısın lütfen? Gözde telefonu bozuldu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çağatı yok. Tattım bölümü. Renklensin dinleyelim. Bundan sonra ne dinleyelim? Renklensin şarkısını. Evet. Güneş Demir Kol demiş. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa abinin kanalına abone. Su içelim arkadaşlar. Su içmeyi unutmayız bu arada. Biraz anla. Çok iyi sigma yapıyor demiş. Teşekkürler. Bir sözüm seni severken tattım ölümü. Abi anlar ya kaçar mısın? Bir kere daha açayım. Günahlarım dinleyin bir daha. Seni çok seviyoruz. Ben de sizleri çok seviyorum Güneş Demir. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi önerilerinize ihtiyacım var. Yeni bir anket oluşturacağım. Yeni bir anket oluşturacağım. Ne tarz videolar gelsin arkadaşlar? Tattım ölümü demiş. Ne tarz videolar gelsin arkadaşlar? Ne tarz videolar gelsin? Yazarsanız mutlu olurum. Ben Azerbaycan, ismimi söyler misin? Ben Emirhan, hoş geldin. Ne tarz videolar gelsin? Şu an anket oluşturuyorum. Videolar gelsin. Videolar gelsin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Like atarsanız mutlu olurum. Sağ üst veya sol üst noktadan like atabilirsiniz. MTK'ya gele tepki gelsin mi? Kil tepki. MTK'ya gele tepki. Yoksa uzun videolar, diziler. Son videoyu izlemediniz arkadaşlar çoğunuz. Gidip like atarsanız mutlu olurum. Dediğim gibi son videoya gidip desteklerinizi bekliyorum. Abi senin abonem lütfen oku, seviyorum demiş. Ben de sizi seviyorum. Abi teşekkür ederim. Leyşa videoları gelsin. Ben Güneş. Leyşa videoları gelmeyecektir. Uzun videolar dizilere, dizi tepkileri, Mustafa Mustafa tepki. Evet. Leyşa videoları gelmeyecektir. Afer diyelim. Ve kısa shortslar diyelim. Korku demiş. Olabilir. Korku gelin gizem gelsin lütfen. Olabilir. Salça videosu. <laughs> Kısa shortslar. Kanalın ismini değiştir diyenler bir. Kanalın ismi kalsın diyenler iki yazabilir mi? Selam. Seta Mosavi hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Dizi tepkileri olarak kalsın diyenler bir. Yok kanalın ismini Mustafa Sevinç yap diyenler iki yazsın chat'e. Harikasın. Teşekkürler arkadaşlar. Ben Emirhan ben demiş. 2. Ben izledim Kuzey Dizi ilk aşk videolarını izledik. Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler son videoyu izleyen herkese. Anket oluşturdum. Anketi oylayın. Anketi oylayın. Tattım ölümü. Dokun bir kere daha. İşte değiştirmeyin çok güzel bir. Seta Mosavi. Güzel mi? Kanal ismi güzel. 2 2 2 demişsiniz. O zaman Mustafa Sevinç mi yapayım? Ne diyorsunuz yani? Ne istiyorsunuz oğlum? <laughs> Arkadaşlar YouTube'da değişik isimler olanlar tutuyor. Ne bileyim.
Breaker, Maker, Catcher, Lat, değişik değişik isimler. Mararla marla, milli milli, morarla morarla gibi.
Yuvarlak başlığı ve mikro
Reklamlar, reklamlar. YouTube'u seviyorum. YouTube'u seviyorum. Onun için reklamlara bir şey demeyeceğim. Ben de reklamlardan geçiniyoruz. <laughs> Abi benim ismimi söyler misin? Ayhan hoş geldin. Çok iyi videoların. Teşekkürler. Hiyo. Sen ağlam. Aa, sen ağlama dinlenir. Dur, sen ağlama dinlenir. Sen ağlama. Dur, bundan sonra Anları Yak'tan sonra sen ağlama dinlenir. Yollarına gül dizeyim. Ver elin nerede? YouTube. Yanlış anlama, şarkıdan ses geliyor Anları Yak şarkısında. YouTube beni gerçekten bazen çok yanlış anlıyor. 50 kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Abi selam der misiniz? Selam. Anları Yak açtım. Selam. Bu arada arkadaşlar böyle saçma sapan Roblox şeyleri aldım. İşte ne bileyim sakız falan filan aldım. Bunu ne yapacaksın Mustafa abi diyen olacaktır. Ne yapacaksın aga diyen olacaktır. Bunlarla video gelecektir. Bir sürü abur cubur aldım arkadaşlar. Saçma sapan abur cuburlar. Bunu Dizi Tepkileri kanalına atacağım bir video gelecektir. Ne yapacağımı da oradan görürsünüz. İsmimi okur musunuz? Zümra hoş geldin. Abi selam ben Deniz der misin? Selam ben Deniz. Oradan söyle tanıdık daha doğrusu hepimiz öyle bence böyle kalsın. Tamam, Dizi Tepkiler olarak kalıyor. Tüm anıları ya bunu kenara at. Ya uzak kavuşmamız yasak. Varsa bir umut hiçbir unut. Ha, telif yiyeceğiz yeter ama. <laughs> Ha, Jivi Anları Yak'ı da dinle. Şu an Anları Yak'ı dinledik. Aferin ne zaman gelir? Yarın gelir. Dur bakayım. Ankette ne çıktı? Abi seni seviyorum, videoların çok iyi. Teşekkürler ama. Afer, MTG ilgili tepki, kısa shortslar demişsiniz. Arkadaşlar şimdi bir şey daha soracağım. Hani eskiden şey atıyordum ya. İşte Ahmet Can Dündar mı güzel atmış, Gamze Kartal mı güzel atmış falan filan. O videolara geri dönelim mi? Evet diyenler bir, hayır diyenler iki yazsın. Hani işte şu mu daha güzel yapmış, şu mu diyordum ya eskiden. İşte arkadaşlar şu diyorsanız ben, şu diyorsan abone ol. O tarz videolar gelsin diyenler bir. Yok abi o tarz videolar gelmesin, daha farklı videolar gelsin diyenler iki yazsın chat'e. Evet, Sen Ağlama. Sezen Aksu'nun Sen Ağlama şarkısı çıktı ya. Badem'in Sen Ağlama şarkısını dinleyecektik. 1 1 1 1 ben beğeniyorum demiş. Yatiye aç abi. Yatiye gel kalbime yatiye. Tamam. 1 1 1 1 1. Herkes kalp atıyor. Teşekkürler. Siz de şuradan değişik emojiler atabilirsiniz. Bu şarkının anısı var bu arada arkadaşlar. Bu şarkının cidden anısı var. O zaman sonuna kadar dinleriz. Abelebilce bak yatıya açsana. Tamam, bundan sonra onu açacağız. Bak o zaman atıyorum. O zaman atıyorum.
Elinden. Arkadaşlar yazın aktif olacak mısınız? Yazın yarın çoğunuz aktif olur değil mi bence ya? Bir ay ben seviyorum bir demiş. Teşekkürler. Çok seviyorum. Okullar ne zaman tatil oluyor arkadaşlar? Okullar herhalde bir buçuk ay sonra falan tatil oluyor. Elif Nur Maltaş beni hatırladın mı demiş. Hayır ama hoş geldin. Tolerans açar mısın? Bundan sonra. Bundan sonra. Seviyorsan ara. Tamam birazdan. İbrahim Emir Yatıya demiş. Hangi şarkıyı açayım arkadaşlar? Dur şunu dinleyelim bir. Şunu bir dinleyelim. Chat'i bir kalplerle doluşturun ya. Mavi kalp, kırmızı kalp falan bir şeyler atın. Ha ben sevdiğin şarkıyı söyle. Bu şarkı. Ha bana onlar gibi davranma. Bıktım artık okuldan. <laughs> Islanın. Geliyor. Gözlerinden bir damla yaş düşünce. Çok iyi şarkı. Cidden çok iyi şarkı arkadaşlar. Yatıya. Gel kalbime yatıya. Durun, durun. Şurada bir şarkı vardı. O şarkıyı dinleyeceğiz. Ne, Atiye mi söylüyordu? Atiye'ydi ya adamı. Atiye miydi? Kim söylüyordu ya? Çok iyi bir şarkı vardı. Durun, çok iyi bir şarkı vardı arkadaşlar. Dur, geliyor şarkıyı hatırlıyorum. Yarın doğum günüm demiş. Doğum günü kutlu olsun. Beni hatırladın mı? Canlı yayın. Evet hatırladım. Seta hoş geldin. Karake Sevda. Durun arkadaşlar, çok güzel bir şarkı. Bilmediğiniz bir şarkı açacağım. Dur oğlum, şarkı aklıma gelmedi ya. İbrahim Emir Yatıya demiş. Üf, oğlum ya aklıma gelmedi şarkı. Şu Allah şarkı aklıma gelmedi. Neyse hoş geldiniz. Renkler alırım başımı. O da güzel. Başım bir delilenir. Arkadaşlar hani şeyde bu Acun Ilıcalı'nın bir programı vardı. Şeyden bahsediyorum. O Ses Türkiye. O Ses Türkiye'de iki tane adam vardı. Birinin saçı turuncuydu. O turuncu saçlı adamın ismi lazım bana şu an. Ha neydi oğlum o adamın adı ya? Neydi ya? Çok değişik bir gruptu. İki kişiydi ama birinin adı Ayla var. Değişikti ya. Geri dönen. Arkadaşlar durun, bulmamız lazım o adamın adını. Dur şuraya kaydettim mi ben ya? Dur bulacağım. Bulacağım arkadaşlar, onu bulacağım. Yazabilir mi biri varsa? Athena Gökhan. Ya Alios biliyor ya. Athena. Athena arkadaşlar ya. Athena.
Tamam, Athena. Athena. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi Athena'dan mükemmel bir şarkı açacağım arkadaşlar. Kafama göre değil. Dur, ben böyleyim. Bu da değildi herhalde. Yalan, bu da değil. Kime ne? Bu da değil. Arsız Gönül. Dinliyoruz. Athena. Evet. Evet arkadaşlar. Yat ya çüş. Seviliyorsunuz. Sizler de seviliyorsunuz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Like atarsanız mutlu olurum. Şuradan ve şuradan. Geliyor. Mesela. Nereye sığamıyorum. Hemen mesela. Uçarım mesela. Diyorum. Aa, çok iyi şarkı. Abi YouTube'u seviyor musun? Tabii ki en sevdiğim platform. Dünyadaki en sevdiğim şey de YouTube olabilir. Neyse, devam. Aa. Nerelisin? Ben Orduluyum. Ben Mersinliyim arkadaşlar. Şöyle. Uçarım mesela. Abi 6 Haziran'da doğum günüm. Çağan'la aynı doğum günümü kutlar mısın? Kutlarım tabii ki. Sence kaç yaşındayım? Herkes yaşını yazabilir chat arkadaşlar. Ben 22 yaşına girdim. Mersin. Evet. Evet, Mersinliyim. Mersin'de doğdum. Yat ya yat ya yat ya dediniz. Bir şarkı dinledim dediniz. <laughs> Hadi açayım Yat Ya'yı dinleyelim. Tolerans. 10 yaşındayım abi. 10, 14, 80. Yatıya. Mersin'de bir hafta önce geldim demiş. Süper. Süper. O, keşke karşılaşsaydık. Oğlum şu zamana kadar YouTuber'ım, tamam mı? Bir kişi de gelip abi ben seni takip ediyorum demedi lan. Daha ünlü değilim herhalde ya. Daha tam YouTuber değilim. Daha You'yum şu an. You'yum. Tube gelmedi daha. <laughs> 20, 14, 11. Yani hürmetine ama emine. Aa. Zümra berabereyiz. Neredelerdesin? Hamam buralardayım hamam. Bir de olsa hadi ya. Abi ben 80 yaşındayım, süper. Hadi ya. Gel kalbime yat ya. Sen öyle, ben öyle. Ben Azerbaycanlıyım, süper. Son aşkımız tüm dünyaya, tüm dünyaya. Gel kalbime yat ya. Hadi ya. Gel kalbime yat ya. Neyse arkadaşlar. Yayın Songül Bozkurt hoş geldin. 14, 13 ama 14 olacağım. 11 Azerbaycanlıyım.
Arkadaşlar yayına gelen herkese sonsuz teşekkürler. Mustafa Tepki kanalına da abone olup ya da Mustafa Sevinç kanalına da abone olup bana destek verebilirsiniz. Bu iki tane daha kanalım var. Mustafa Sevinç, Mustafa Tepki. Buralara da göz atabilirsiniz. Yarın 9 bana onlar gibi davranma. Kendim açmaya üşeniyorum abi demiş. <laughs> İbrahim. La İbo. Tamam. Şunu şöyle açayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle mini vloglar atsam mı acaba? Hani bazı arkadaşlarımız görüyorum atıyor. Yarın da popüler olmasa da benim gönlümde popülersin. Teşekkürler. Çok teşekkürler kardeşim. Gerçekten çok teşekkürler. Umarım sizleri eğlendirebiliyorumdur. Yani YouTube'a başlama amacım sizleri güldürebilmek, sizleri eğlendirebilmek. Umarım başarıyorumdur. Geri geldim. O zaman hoş geldin Hacer. Hacer hoş geldin. Bak şu tarz videolar izliyorsanız bir yazın. İzlemiyorsanız abi bu ne, nasıl bir video ya diyorsanız da iki yazın. Tamam mı? İzliyorsanız bir, izlemiyorsanız iki. Dur açıyorum. Şu tarz.
Kendini bana bir teslim et be. Senin o güzel yüzü hürmetine aman
Şu tarz. Tamam. Böyle videolar işte. Ben 4 kanal aboneyim, dizi tepkileri. Ben Musti, Mustafa Sevinç, Mustafa. Ya sen cansın. Mustafa Sevinç, Mustafa Tepki. Teşekkürler. İzlemiyor. Abi sence hangi ülkede yaşıyorum? 1, 1, 1. Oha izliyor. Herkes izliyor. Bilmiyorum. Almanya falan olabilir mi? Abi Mersin'de kulüp meyhaneye gidebilirsin eğlenmek için. Benim teyzem orada. Ya oğlum ne işin var kulüp meyhanede? İşte bu tarz videolar bilmiyorum çok izleniyor. Vallahi çok izleniyor. Selam. Fan of season. Nervar. Benden güzeli mi? Senden güzeli mi var mıydı lan? Tolerans. Tolerans hadi dinleyelim ya. Tolerans sıfır tolerans hadi git. Oğlum ben Hadise'nin gerçekten hayranıyım. Bak bazıları sevmiyor olabilir. Ben hayranıyım derken sesine falan oğlum kız baya eski. Sesi güzel. Sesine falan değil dedim. <laughs> Zortladık. Neyse. En iyi YouTuber sensin demiş. Teşekkürler arkadaşlar. Çok teşekkürler. Daha biz Yo'yuz. Tup gelmedi daha. Yo'yuz şu anda. Arkadaşlar uzun videolar gelsin diyenler 1. Kısa videolar daha çok gelsin diyenler 2. Serkan Baysal. Aleykümselam hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Tolerans açtık da açılmadı ya. Açılmadı. Almanya demiş. Almanya, Almanya. Almanya, oha Almanya'dan Çağatay tepki videoları gelecektir. Gelecektir arkadaşlar, gelecektir. Çok yakında sizi mükemmel videolar bekliyor. Dağıttım böyle. Arkadaşlar internet naneyi yediği için şu anda şarkı açamıyorum. Messi mi Ronaldo mu? Messi. Ronaldo'yu da seviyorum. Çok kral adam ama biz Messi'ciyiz kadar.
Arkadaşlar naneyi yedi şu an bilgisayar. Şu an bak size bir şey göstereyim mi? Bak sekmeleri göstereyim size sadece. Bir sürü sekme var. Burada da bir sürü sekme var. Peki bu sekmeler ne için? Diyeceğim diyenler olacaktır. Konuşamadım. Araştırıyorum arkadaşlar. Sizlerin en çok sevdiği YouTube videolarını araştırıyorum. Ona göre o tarz videolar yapmaya çalışıyorum. Gülçin Prenses. Tamam yapacağım. Hangi takımlısın? Cimbom Galatasaray. Galatasaraylıyım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Yayını kapatıyorum. Mustafa Tepki kanalına ve Mustafa Sevinç kanalına göz atmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Dikkat edin kendinize. Bildirimleri açın. Yarın akşam tekrardan canlı yayındayız. Ve tabii ki de yayından sonra video çekeceğim. Beni seviyorsan ara. Ararız. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Bye. Hadi bye. O TikTok'ta bir kız var ya. Bye. Hadi bye. Sizi çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayınız. Mustafa Sevinç her zaman yanınızda. Soft Yağmur. Ben geldim demiş. Yayını kapatıyoruz. İkinci kanalıma. İkinci Ayhan belli olmaz. Yani ben arkadaşlar şimdi burada yayını kapatırım. Mustafa Tepki'ye giderim. Mustafa Tepki'de kapatırım. Mustafa Sevinç'e giderim. Mustafa Sevinç'te kapatırım. Video çekerim falan. Öyle değişik <laughs> huylarım vardır. Yani arkadaşlar canlı yayını yarın kaçta açalım arkadaşlar yayını? Çok geç açtık bugün ya. 9.30'da falan açtık değil mi? 8.30'da falan ideal mi? Kaçta açalım? Şimdi anket oluşturduk. Anketi bu kanalda Mustafa Tepki'de mi açacaksın? Yo, bugün yayın artık fazla yani kapandı bugün yayın. Finish. 9 7 çok, 9 çok mu kötü? 7 7 7 7 olmaz. 8.30 uygun mudur? 8.30 güzel ama herkes 7 diyor. Muah demiş. Muma. <laughs> Muah. Bu arada arkadaşlar normalde sakalımı her gün kesiyorum. Bugün kesmedim. Olmayan sakalımı. Buradan berberime sesleniyorum. Yarın geliyorum kardeşim. Yarın geleyim de bir saçları falan düzeltelim. Arkadaşlar benim eskiden saçım böyle yaptığım zaman yayından bilen kardeşlerimiz vardır. Buraya kadar falan geliyordu. Oğlum ben yayında niye böyle saçma sapan şeyler anlatıyorum? Neyse yarın tekrardan yayındayız arkadaşlar. Yarın tekrardan yayındayız. 8.30. 8.30 8, herkes 8.30 ve 7 arası demiş. Tamam, 8.30'da yarın yayındayız. Kanalların ismi ne? Mustafa Sevinç, Mustafa Tepki, Ben Musti, Dizi Tepkileri, <laughs> Ben Mustafa, Mutsuz biri, umutsuz biri, hayatsız biri. Daha bir oğlum çok değişik kanallarım var ya. Şimdi Aferciler 1, tamam mı? Aferciler 1, Cemcelciler 2, Çağtucular da 3 yazsın. Bak Aferciler 1, Cemcelciler 2. Çağtucular 3 yazsın çete. Oo, Oyun hoş geldin. Bak Aferciler 1. Cemcelciler 2. Çağtucular da 3 yazsın. En çok hangisi seviliyor onu çözmeye çalışıyorum şu anda. 1, 1, 1 demişsiniz. 1, 1. Oğlum ne oluyor lan? Herkes 1 yazıyor. Dur. Dur. Şunu, şunu. Lan! Dağıttım ölümü. Takım mekan. Oğlum herkes 1 yazıyor. 1, 1, 1, 1, 1. Tamam, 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 tamam anladım. Herkes aferci. Bir kişi 2 yazmadı. Cemcel mi Afer mi lan? Cemcel oğlum. Cemcel bu arada yani prim için değil de ne bileyim biraz soğuk geliyor bana Cemcel. Biz aferciyiz. Bence de biz aferciyiz agalar. Kardeşlerim. Agalar diyorum. Neyse. Neyse kardeşlerim. Azerbaycan'dan selamlar. Bu arada benim kardeşlerim yani sizler ne demiş? Afer 1 1. Oğlum hala 1 demeye devam ediyorsunuz ya. Afer afer tamam. Tamam. Bu arada Soft Alt Yağmur olan kardeşimize destek verebilirsiniz. Benim kuzenimdir arkadaşlar bu arada. Benim kardeşimdir. O da videolar atacaktı bu arada. Soft Yağmur son videoya yorum at. Girip kanalına bakacağım. İbrahim Emir afer demiş. Tamam. Kapatıyorum ben yayını. Yarınki videoda veya yayınlarda görüşürüz. Son videoyu kaç like yaptınız la bakayım. Dur son videoya like atmayan bak 17 kişi şu anda gidip like atsın arkadaşlar. Yayına toplamda 1300 kişi girmiş. 1300 kişi son videonun izlenmesi 400 falan. Yani arkadaşlar ayıp. Son videoya gidip bir tane like atmak gerçekten zor olmamalı. Son videoya gidip bir like bir tane de yorum atarsanız gerçekten öperim sizi. Evet. 3 demiş. Alios 3 demiş. 9 olmuş. Bir 10 yapalım arkadaşlar. Son videoya gidip bir tane like atın. Bir tane de yorum atın. Hatta ben bir kontrol edeyim. 13 yorum gelmiş. Şöyle. Bu abi artık 1 milyon yapalım mı demiş. Galen Zeyt teşekkürler. Ben attım abi bak görürsün demiş. Teşekkürler. Yorum ve like çok önemli arkadaşlar. Şöyle şunu. Tattım ölümü. Dokun bir kere. Açtım abi bu arada. Ah bileyim çok komikti. Arkadaşlar benim videolarımın bazıları saçma olabilir. Saçma olmasının sebebi sosyal medyada çok fazla video deniyorum. Yani izlenen videolar yapmaya çalışıyorum. Mesela bu slime'ı oynamak için almadım. Hatta birbirine de karıştırmadım şu an. Yani aldığım günden belli orada. Yani bunu yemek için almadım. Bunu oynamak için ama videoları deniyorum. Benim işim bu olduğu için videoları deniyorum. Bu arada hava çok sıcak olduğu için erimiş bu slime'lar. Slime'cılar. Yani Roblox diye bakın mesela. Bunun videosu Mustafa Tepki kanalına gelecektir. Bildirimleri açın. Allah'a emanet olun. Burada kapatıyorum. Ben gidip video çekeyim, artık geç oldu. Hadi kaçtım ben. Galen Zeyt benim demiş. Süper. Süper kardeşim. Tatlım ölümü dokun bir kere daha.
Hadi kaçtım ben. Dikkat edin kendinize. Roblox'a baksanıza lan. Bakalım içinden ne çıkacak merak ettim. Değişik bir şey sallanıyor. Neyse kaçtım arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun. Dizi tepkileri yani bu kanala bu yaz 1 milyon olacağız arkadaşlar. Umarım olacağız. Şu an 200 223 bin falanız. Görüşürüz. Desteklerinizle olacağımıza inanırım. Nazlı Akgüz demiş ki ben malım demiş. Nazlı biliyoruz mal olduğunu. Niye öyle yayında gelip böyle bir şey dedin? Neyse. Bayağı iyi abi. İyi geceler demiş. İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler. Kendinize. Bay bay. Çok seviyorum. Hadi gidin uyuyun arkadaşlar. Yarın okulunuz var. Bay bay. Durun ya. Şarkıyla kapatıyorduk normalde biz yayını. Kaçtım ben.